Ulusal uzun metraj yarışma filmlerinden Kar ve Ayı 59. Altın Portakal Film Festivali'nde seyirciyle buluştu. Kışın bitmek bilmediği uzak bir kasabaya atanan genç bir hemşirenin hikayesinin anlatıldığı film, Türkiye'de ilk kez Antalya'da gösterildi. Atatürk Kültür Merkezi'ndeki gösterime film ekibi de tam kadro katıldı. Gösterimin ardından ekip sanatseverlerle söyleşide bir araya geldi.
Festivalinde açtığım filmiyle Antalya'dasın. Biz de seni
Hem filmi izlerken, çünkü ben de onlarla birlikte izledim. Sonrasında söyleşide de gelen sorularda aslında böyle filmin ruhunu, hissini, dünyasını anladıkları, o karakterle özdeşlik kurduklarını görebildim. O da beni çok mutlu etti.
Bağımsız sinemaya verdiği desteğini ortak yapımlarla sürdüren TRT, Antalya Altın Portakal Film Festivali'ne 7 ortak yapımla katıldı.
TRT Sinema olarak yaptığımız ortak yapımlarla tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'deki festivallerde de yer alıyoruz. Bu sene Antalya Film Festivali'nde tam 7 tane filmimiz var. 3 tanesi ana yarışmada filmlerimizden, 3 tanesi kısa film olarak yarışıyor. Bir tanesi de proje geliştirme bölümünde yarışıyor.
Film gösterimleri başta olmak üzere zengin içeriğiyle devam eden festival, 8 Ekim'deki ödül töreniyle sona erecek.
Öncelikle.